Bu videomuzda birlikte bademli levrek yapacağız fırında. Bunun için dört parça fileto şeklinde kestirdiğim levreğim var. Bunlar yaklaşık bir büyük boy levrekten çıktı. Şimdi burada bir su bar, bir çay bardağı süt kullanacağım. iki avuç dolusu da kabuğu soyulmuş iç badem var. Yaklaşık kırk adet. bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı un, bir tatlı kaşığı salçamız var. Ee, baharat olarak da tuz, karabiber ve sebze çeşnisi kullanacağım. Birer çay kaşığı, dört diş sarımsak kullanacağım. Sarımsaklarınız küçükse beş altı diş de olabilir. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. İlk olarak balığımızın sosunu hazırlayalım. Tavamıza zeytinyağını ekliyorum ve ardından da tereyağını ilave ederek yağlarımızın erimesini sağlıyorum. Erimiş olan tereyağımızın üzerine artık unu ilave ederek kavuruyoruz. Ardından salçamızı ve baharatları ilave edelim ve yaklaşık bir iki dakika kavuralım. Baharatlarımızı ve sarımsağı da ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Kavrulan salçaların üzerine bademlerimizi ilave edelim ve bademlerle de hemen hızlıca kavuralım. Son olarak karışımımızın üzerine sütü ilave ederek karıştırıyoruz. Bir fırın tepsisine yağlı kağıt sererek balıklarımızı yerleştirdim. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz karışımdan döküyorum her birinin üzerine. Ardından iki yüz derecelik fırında balıklarımız pişene kadar yemeğimizi fırına gönderiyorum. Lezzetli sosuyla bademli fırın levreğimiz servise hazır. Afiyet olsun.